NATO'dan Washington Anlaşması'nın dördüncü maddesi gereği resmen destek talebinde bulundu. E, talep NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen tarafından biraz önce açıklandı ve bu çerçevede de Salı günü Büyükelçiler düzeyinde Kuzey Atlantik Konseyi olağanüstü e, toplanacak. Burada Ankara IŞİD'e karşı mücadele kapsamında ittifaktan yardım talebinde bulunacak. Şu ana kadar edinilen ilk bilgiye göre Türkiye'nin e, ya, talep edebileceği yardımlar arasında AVAX tipi e, erken uyarı uçakları olsun, yakıt ikmal uçakları olsun, NATO komuta kontrol sistemleri olsun, sınır güvenliğinin artırımı olsun, bu ve buna benzer taleplerde bulunacak. Ankara ilk kez Washington Anlaşması'nın dördüncü maddesine başvurmuyor. Bundan önce e, tam iki kez başvurmuş oldu. iki bin üç yılında Irak Savaşı esnasında sınır güvenliğinin artırılması ve e, Irak'tan Türkiye'ye gelebilecek kimyasal saldırılara karşı özel tedbir talep etmişti. Ardından Haziran iki bin on ikide F dört tipi bir keşif uçağın e, Suriye Hava Savunma Sistemi tarafından düşürülmesinin ardından Ankara yine Washington Anlaşması'nın dördüncü maddesi gereği e, ittifaktan yardım talebinde bulunmuştu ve bu çerçevede ittifak üyesi üç ülke Türkiye'ye üç adet e, Patriot tipi füze batarya sistemi göndermiş oldu. Bugün e, gelinen noktada Ankara IŞİD'le mücadele e, çerçevesinde daha kapsamlı bir yardım talep edecek. İfade ettiğimiz üzere e, AVAX tipi erken uyarı uçakları olsun, havada yakıt ikmal uçakları olsun, bu ve buna benzer taleplerde bulunacak. Ancak aynı zamanda e, koalisyon güçleri de havada işgücünü sağlamak amacıyla yeni komuta kontrol e, açısından talepte bulunacak. Sınır güvenliğinin artırılması keza aynı şekilde. E, BAYSIS olarak bulunan e, bilinen e, muharebe e, bilgilerin alışverişinde bulunması konusunda yine talepte bulunacak ve e, bunlar da buradan itibaren e, tehdit arttıkça e, ittifak üyesi ülkelerden ve ittifaktan Türkiye e, yardım talebini artırabilecek. Terörle mücadele kapsamında da özellikle ittifak üyesi ülkelerden istihbarat talebinde de bulunabilir. Toplantı Salı günü Türkiye saatiyle on ikiden itibaren Brüksel'de Büyükelçiler düzeyinde düzenlenmesi öngörülüyor Sultan.